Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa o güzel yüreğinize selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Aramızda yeni katılan izleyenlerimiz de var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Çok kısa bir sürede açılan kanalımızı çok güzel bir şekilde desteklediniz arkadaşlar. Ayrıca emeği geçen siz değerli izleyenlerime de saygı çerçevesinde hiçbir zaman ukalalık etmeden elimden geldiğince düzgün bir şekilde konuşarak, ifade ederek sizlere özel, sizlere en özelinden hatta elimden geldiğince videolar hazırlıyorum. Beğeninize sunuyorum. Olumlu gördüklerinizi alın, kabul edin. Olumlu görmediklerinizi de evrene gönderin gitsin. Kolektif arkadaşlar, sürekli belirtiyorum. Kişiye özel bakımlarımız şu an için yok. Zaten yoğun bir yaz süreci. Kışa geçince bu durumu düzene bindiririz arkadaşlar. Ama daimi abonelerim için geçenlerde yapmıştık. Yine böyle bu aralar özellikle Temmuz'un 15'i ile 20'si arası yapmayı düşünüyorum. Kanala videolar atacağım arkadaşlar. Önceki gibi araya şifreler vereceğim. Verdiğim şifreleri not edip yazan izleyenlerim zaten ne yapılması gerektiğini videolarda belirteceğim. O kişiler arasından 3 kişiye kişi özel bakım gerçekleştireceğim. Şu an buradan beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bir yorum yapmak, beğeni atmak, kanala abone olmak kesinlikle ücretli değil. Bu işlemler genelde böyle bir ücret karşılığında yapılıyor. Ben de bu videonun bir karşılığı yok arkadaşlar. Sevgi, saygı benden, sizden de bol bol beğeni olsun. Hadi bakalım, bütün hayrın olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Şu an beni izleyen izleyenlerimin niyetine olsun. Bakalım sizlere neler bekliyor. İsminde T, I, Z, I, A, Y, N harfleri olan izleyenlerim güzel bir sürece girmiş bulunmaktasınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Ağustos'un 3'ü ve Ağustos'un 18'i sizin için güzel bir süreç. Sizlerle izleyenlerim, şu an beni izleyen izleyenlerim ve özellikle Lev Elzan Nahazel Kur'an'e, yani bir ağrınız var arkadaşlar. Yürümekte özellikle sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Bacak olabilir, eklem olabilir, belle alakalı olabilir. Ve onunla alakalı olan izleyenlerim de varsa yorumlarda belirsin. Yapması, okuması gereken bir ayet var arkadaşlar. Hatta üzerinde taşıması gerekiyor. O ayeti paylaşırım. Hiçbir şekilde Arapçası, Türkçesi fark etmiyor arkadaşlar. Sadece ayeti yazıp üzerinize taşımanız yeterli. Ama yazarken abdestli olursanız daha bir şifalanmış olursunuz arkadaşlar.
Çok fazla sanki böyle vücudunuz, etiniz ağırlaşmış bir şekilde ağrılarınız oluyor. Ayak yanmalarınız olabilir, bacaklarınızda böyle huzursuzluk olabilir. Yürüme esnasında ayakta durduğunuz zaman üzerinizde yapışan, sinen bir ağrı var. Yani bu aslında sizde yapılmış bir işlem doğrultusunda görünüyor arkadaşlar ama yani yürümesin, hareket etmesin, hareketleri kısıtlansın gibisinden yapılmış ama biz bunu vereceğim ayetle Rabbimin izniyle de düzelteceğiz. Normalde bu tür işlemleri hep genelde yazıyorlar arkadaşlar. Hanzade işte her şeyi söylüyorsun ama özel numara vermiyorsun. İşte videomun altındaki yorumlar kısmından bana videomun altındaki yorumlar kısmındaki telefondan bana ulaşın demiyorsunuz. Arkadaşlar zaten telefon bırakan kişiler bu tür işlemleri ücretle gerçekleştiriyor. Yapacağı da şey zaten telefondan size bu duayı yazılı olarak vermek ve sizin çıkartmanız. Ben zaten bunu size ücretsiz bir şekilde vereceğim. Bu da benim kanalımın izleyenlerine özel olsun. Yani niye para veresiniz ki? Burada zaten bilgi arkadaşlar, dualar yani bu dualar karşılığında Rabbimize zaten hiçbir şekilde ücretli olarak vermemiş. Okuyalım, görelim, yaşayalım, deneyimleyelim. Evren çok geniş, kainat çok geniş ve buradan sadece ama sadece istemesini bilelim. Ve yapmanız gereken tek şey, bir sürü duanız olmuş, dileğiniz olmuş, istemsizce de olsun, istemli de olsun, gözyaşlarınız olmuş, el açıp beddua ettiğiniz durumlar da söz konusu olmuş. Ama arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki hiçbir şekilde kimseye ah etmeyin. Çünkü ah ettiğiniz aslında sizin kalbinizin güzelliği, yüreğinizin güzelliği, yaptığınız iyilikler, ettiğiniz ahların arkadaşlar önüne geçtiği için, yani ah yedi kapı dolanıp gelip size temas etmesi demek. Bundan nemalanmanızı kesinlikle ama kesinlikle istemeyen bir yıldızname var. Diyor ki ah etmesin, gözyaşı akıtmasın, sadece sessizce bir köşeye çekilsin, gözlerini kapatsın, sessizce beklesin. Rabbim biliyor, gönlünden geçirdiklerini dile ifade etmesen bile hislerine ifade etmesi gerektiğini yıldıznamemiz belirtiyor. Yani diyor ki sen sessizde kal, ilahi adalet bir şekilde seninle uğraşan, gözyaşını akıtan, hakkını alan, canını acıtan kişilerden hakkını tecelli edecek. Tarih mi arkadaşlar? Tarihte üçlü bir tarih olarak gözüküyor. Bu üçlü 3 gün olabilir, 3 ay olabilir, 3 hafta olabilir, ayın 13'ü, 23'ü olabilir ama tarih olarak da 3'ü vermiş arkadaşlar. Öyle bir güzel tecelli edecek ki Düşmem diyeni düşürecek, ağlamam diyeni ağlatacak, yıkılmam diyeni yıkılacak. Çünkü sizin iyilik mertebeniz o kadar güzel ki diyor ki burada kalbi çok güzel. Güzel düşünüyor, güzel görüyor ama onun güzel görmesinin önüne engeller konuluyor. Yani siz ne kadar iyilik yaparsanız yapın, ne kadar iyilik düşünürseniz düşünün, karşınızdaki kişiler sizin hiçbir şekilde kıymetinizi bilmemişler. Kıymetinizi bilmedikleri için de hep böyle gözyaşınız akmış. Nedense hep ağlayan taraf siz olmuşsunuz, üzülen taraf siz olmuşsunuz. Kırılan, veren, eden, çalışan, çabalayan onlar ağlatmış, hakkınızı yemiş, hep böyle bir üstünlük sağlamaya kalkışmış. Üzerinizden üstünlük sağlamaya kalkışmış. Ama siz buna kesinlikle ama kesinlikle izin vermeyin. Burada şunu da belirtmek istiyorum ki kumrala yakın bir kişi var. Bu kişinin belki bir kız evladı, bir erkek evladı olabilir ama evlatlarından sınanacağını belirtiyor. Hayatınızda isminin içinde Y olabilir, Z olabilir, E var, A harfi var, B var. Arkadaşlar harf olarak R var, Y var, I var, L var, Z yine gözüküyor. Harfler çok net, isim çok net ama ben şunu belirtmek istiyorum ki sizi fazlasıyla üzmüşler, fazlasıyla da üzülecekler. Özellikle 82 ve 83 doğumlu izleyenlerim bir konuda böyle bir beklentiniz olmuş. Bu beklentiyle alakalı da yarını gösteriyor. Çarşamba diyor, perşembe günü olarak söylüyor. Bir haber alacaksınız. Bu arkadaşlar 15 rakamı da var. Özellikle bir şeyin sonuçlanması gibi gözüküyor. Bir şeyler böyle 15'ten sonra daha da bir netleşecek sizin hayatınızda. Bu netleşmeler ne yönde olur bilmiyorum arkadaşlar. Şu an beni hangi konuda neye niyet dinliyorsanız siz ona göre uyarlayın. Çünkü kolektif ben çıkan kelimeleri sizlere yorumluyorum. Diyor ki 15 çok net gözüküyor. 15'ten sonra daha bir netlik olacak. Ve bu netlik sonrasında yeni sayfa olacağını, yeni sayfa açılacağını yıldıznamemiz belirtiyor. Ama şöyle bir 18'ine kadar da aceleci olmamanız gerektiğinde yıldıznamemiz bize belirtiyor arkadaşlar. Korunduğunuz bir tılsımınız var mı? Haneye yapılmış bir koruma olabilir arkadaşlar. Hani böyle genelde bir karınca duası olur, işlerle alakalı bir tılsım olabilir, ilişkiyle olabilir, konuşamadım. Evladınızın eğitimiyle bağlantılı olabilir. Bunu arkadaşlar hanenizden uzaklaştırma vakti gelmiş. Çünkü orada çift tek çift tek ters yazılmış bir yazı var. Bir cümlesi diyelim ki koca bir tabela yapılmış ya da koca bir Evrak diyelim, kağıt diyelim, bir şeyin üzerine çizilmiş de olabilir. Orada ufak böyle diyelim ki şöyle bir cümle diyelim arkadaşlar. Bakın çok az bir kelimesi değil mi? İçinde 3 tane harf var ama biri diyelim ki B, R, I olarak yazılmış. Ben anlayacağınız şekilde ifade etmek istiyorum. Orada olması gereken birken, bir rakamı iken, bir yazısı iken orada diyelim ki B, R, I olmuş. Yani biri olarak olmuş. Birle birinin ifadesi farklı değil mi? Size yapılan o tılsım da oradaki o yapan kişinin ufak bir hatası yüzünden aslında etkisini göstermiyor. Siz belki büyük bir itimat göstermiş olabilirsiniz, kabullenmiş olabilirsiniz, beklenti içerisinde olmuş olabilirsiniz. Hanenizin bir köşesinde olabilir, evinizin bir köşesinde olabilir ya da üzerinizde de taşıyor olabilirsiniz. Açıp okutturabilirsiniz. Ben böyle sezinledim ve gördüm arkadaşlar. 90 ve 91 yılı doğan izleyenlerim veya 90, 91, 93 yıllarında bir yaşanmışlık var arkadaşlar. Bu da evladınız da olabilir. Belki bu tarihlerde doğan siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bir kişinin gıyabında olmuşsunuz. Yani bir kişinin sohbetinde, yalanında, dolanında sizi böyle hani derler ya, beni belaya çekiyor, beni sıkıntıya çekiyor. Ben kendimi hiç beklemediğim bir anda bir belanın, bir dedikodunun içerisinde buldum. Burada da bu konu yaşanmış arkadaşlar. Yaşanmışlıklar hayatınızda güzel olduğu kadar, güzel anılarınızın olduğu kadar yaşanmamışlıkların arasında yaşamak istedikleriniz de var. Böyle bir keşke dilinize düşmüş. Keşke okusaydım daha fazla. Keşke bu evliliği değil de o hayır dediğim kişiyle evlenseydim. Keşke kızımı şuna verseydim. Keşke oğluma şunu alsaydım. Gibi gibi arkadaşlar dilinize bir keşke düşmüş. Özellikle bu aralar bunu böyle bir sıklaştırmışsınız. Keşkelerden çok nasip kelimesini kullanın arkadaşlar. 19'undan sonra da güzel gelişmelerin olacağını belirtmek istiyorum. Özellikle bu dillerine keşkeler düşmüş izleyenlerim. Bugün çok ağır bir enerji var. Neden böyle bilmiyorum. Normalde böyle bilirsiniz beni. Şakır şakır konuşur, ilerlerim. Bugün böyle ara ara duraksamalar oluyor. Böyle bir gitgelleriniz var. Ve bu gitgellerinizin arasında bir sıkışmışlık enerjisi hissettim ben.
Bir şekilde mutlu olmanın yolunu arıyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz, çabalıyorsunuz. Azla yetinmeye çalışıyorsunuz. Çoku da görmüşsünüz, azı da görmüşsünüz ama bir şeyler sizi memnun edemiyor ya da siz bir şeyleri, birilerini memnun edemiyorsunuz. Böyle bir sıkışmışsınız. Yeter kelimesi çok fazla çıkmış, bıktım kelimesi çok fazla çıkmış, sıkıldım kelimesi, yoruldum kelimesi ağzınızdan çok fazla çıkmış ama şöyle bir enerji var. Kiminle enerjim tuttu bilmiyorum. Zaten yorumlarda belirtir. Ben seninle uğraşmaktan bıktım. Ben bu hayatta savaşmaktan bıktım. Ben bu yaşam mücadelesi içerisinde kendimi ifade etmekten bıktım gibi bir enerji var. Yani ben şu an buradayım ama konuşayım mı, konuşmayayım mı, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Kimin enerjisi böyle bilmiyorum. Lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. Böyle bugün böyle bir arafta mı gibi misiniz? Yani uyanmak mı istemediniz? Yoksa gözünüze uyku mu tutmadı? Bir şeylerin yani kaosu var üzerinizde. Yani bir şekilde kendinizi ifade edememişsiniz. Belki kendinizle bir savaş halindesiniz. Belki böyle bir yakınınızla savaş halindesiniz. Ama ben sizi bugün çok yorgun hissettim. Çok yorgunsunuz. Artık böyle konuşmak bile istemiyorsunuz. Gözlerinizi kapatıp yaşanacaksa yaşansın, yaşanmayacaksa da zaten benim arkamda kalsın. Yani benimle bu yola devam edecekse etsin. Bu sağlık olur, huzur olur, mutluluk olur, maddi manevi konu her neyse arkadaşlar. Yanınızdaki kişi kimse, sizin yol arkadaşınız, bu işte olabilir, evlilikte olabilir, kardeşiniz olabilir, belki hayatınıza aldığınız kişi de olabilir. Ama ben şöyle bir enerji de sezinliyorum ki burada bir şeylerle yetinemeyen var. Bir şeyleri bekliyor, istiyor ama diyor ki ben bu bana yetmiyor. Evliyse farklı bir ilişki, farklı bir arayış, bir göz temasında etkilenebiliyor, bir sohbette etkilenebiliyor, bir kelimede demoralize olabiliyor. Çabuk iyileşen, çabuk kapanan, çabuk kanayan yaralarınız, acılarınız, mutluluklarınız, sevinçleriniz var. Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Beni izleyen izleyenlerim, 20 gün içerisinde güzel bir haberiniz olacak. Özellikle bu enerjideyseniz. Şöyle bir 20'sini bekleyin Temmuz'un ama bu aralar belki sürekli konuştuğunuz cümle ya biz yazı bitirdik ama bir şey yapamadık, bir şeylere yetişemedim. O kadar çok hızlı geçti ki ya biz Temmuz'un şu an 9'unda mıyız? Bu muhabbetleri de döndürüyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şaşkın enerji de var. Hani derler ya sudan çıkmış gibi, resmen böyle o deyimi %99.9 yaşıyorsunuz. Yaşamıyorum deyip de böyle Kendinizi kandırmayın. Gözlerinizi şu an kapatın arkadaşlar. Huzuru isteyin, bereketi isteyin, sağlığı isteyin. En önemlisi sağlık. Ya Şafi esmasını bol bol zikredelim. Yıldızınızı da yüksek tutmayı unutmayın arkadaşlar. Aslında yıldızınızın düştüğü anda kendinizi böyle bir bitkin, yorgun, enerjisi sönük, kendinizi böyle bir demoralize olmaya yatkın hissedebilirsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu konular, bu durumlar, bu önyargılar hep böyle etrafınızdaki kişilerin enerjisiyle bağlantılı. Biri başım ağrıyor dediği zaman o baş ağrısı nedense sizde de yaşanıyor. Biri üzgün olduğunda onun o üzgünlüğünü birebir yürekten hissediyorsunuz. Siz de üzülüyorsunuz, siz de demoralize oluyorsunuz. Bu aralar böyle sünger gibi bir yapınız var. Nereye dokunsanız oradaki enerjiyi çekiyorsunuz. Çok büyük bir ağırlık var. Bunun için de bol bol Ya Rafi esmasını okuyun arkadaşlar. Dün akşam canlı yayın sohbetimizde özellikle böyle isteğiniz var mı dedim. Çoğu izleyenlerimin şöyle bir benimsediğim diyeyim, gözlemlediğim diyeyim, evlatları için güzel temennilerde bulunmamızı istemiş. Bugün arkadaşlar 8 defa beni izleyen, niyet olarak niyetime dahil olan o izleyenlerimi dahil ettim 8 defa. Siz de 8 ile mühürleyin. 8, 8, 8, 8 aldım, kabul ettim diyerek mühürleyebilirsiniz. Ama şunu belirtmek isterim ki evlatlarınızın genel olarak, kolektif olarak söylüyorum. Çünkü bir yıldızname de açmıştım. Size dürüst olmayan bir kısım var arkadaşlar. Yani dürüst değil. Onun sıkıntısını, sohbetini, eziyetini, gözyaşını, mutluluğunu, sevincini hissettiğinizi düşünüyorsunuz ama görünmeyen bir taraf var. Bunu da belirteyim. Net değiller size. Biraz bence daha ılımlı yaklaşarak, daha bir netleşerek yakınınızdaki evladınızla konuşmanız gerekiyor. Aklımdayken bunu da belirteyim arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili ayrıca bir bakım yapmanızı ve okumanızı temenni etmiştiniz. Ben de bunu gerçekleştirdim ve bunu da ifade edeyim. Yani o niyetime dahil olan izleyenlerim zaten bilir, akşamki gece canlı yayındaki sohbetimizde bulunan izleyenlerim. İsimler aslında çok net ama böyle bir ayrıştırmak istemiyorum. O izleyenlerim kendini bilir. Bence biraz daha birebir evlatlarınızla konuşmanız gerekiyor. Net olmayan bir durum, tutum var arkadaşlar. Şimdi beni buraya kadar izleyen izleyenlerim adına bir kez daha şöyle bir yıldıznamemizi açalım arkadaşlar.
Bir muhabbet istiyorsunuz. Muhabbeti görünce kapattım arkadaşlar. Şu an için bize muhabbetten çok biraz maneviyat, maddiyat lazım. Bununla alakalı arkadaşlar. Yalnız hanenizde gül suyu var mı? Gül suyu büyük bir ihtimal hepinizin vardır. Aslında bazı ritüellerimiz var. Birebir video karşısında gerçekleştirebiliriz ritüellerimizi ama şu an beni izleyen izleyenlerim niyetine şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar elinize güzel bir gül suyunu alın. Bunun haricinde şu an böyle uygulamayı yaparsak video geç elinize ulaşır. Bir tabak alın. Tabağınızı arkadaşlar almadan önce güzel bir şekilde sirkeli suyla böyle tabiri caizse mesledin, durulayın. Her tarafı böyle o sirkeli suyu çeksin arkadaşlar. Sirkeli suyu boşaltmadan önce evinizde muhakkak ama muhakkak herkesin vardır. Kaya tuzu, böyle taş gibi olan kaya tuzu arkadaşlar. Tabağınızı alacak şekilde kaya tuzunu yani sıfıra sıfır olsun doldurun. Sirkeyi boşaltın arkadaşlar. Sirkeyi boşaltırken bildiğiniz bir duayı 3 defa okuyun. Hangisini biliyorsanız arkadaşlar. Felak, Nas, Ayetel Kürsü şart değil. Bildiğiniz diyelim ki Fatiha suresini biliyorsunuz. Fatiha suresini 3 defa oku ama üçer defa olacak. Yani 3 besmele, 3 Fatiha. Niyetinizi, dileğinizi 3 defa söyleyin. O tuzlu bulunan tabağın hanenizin en çok yabancı insanların geldi. Yani yabancı insan derken arkadaşlar hanenize giren eş, dost, akraba dahil. Buna kardeş de dahil. Eğer evli kardeşiniz varsa evli kardeşiniz de dahil. Canınız ciğeriniz olabilir. Eviniz diyelim ki salonda mı, oturma odasında mı, cam balkonlu yerde mi, mutfakta mı, nerede sürekli misafirlerinizi ağırlıyorsanız bunu o tarafa koyun. Tabağınız beyazlaşacak. Bembeyaz olacak. Yani böyle Pamukkale'yi bilir misiniz? Travertenleri bilir misiniz bilmiyorum ama bembeyaz olacak. Bu sizin hanenize gelen kişilerin kötü enerjilerini çekecek arkadaşlar. O bembeyaz olduğu sürece onu dışarıya, hanenizin dışarısına çıkartıp atabilirsiniz. Bunu sürekli yenileyebilirsiniz. Emin olun ki faydasını göreceksiniz. Hanzade ben atmak istemiyorum, hanede dursun istiyorum diyorsanız da hanenizde de tutabilirsiniz. Ama ne kadar çok yenilerseniz o kadar çok şifasını, bereketini, uğrunu alacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar izleyen siz değerli izleyenlerime de teşekkürlerimi iletiyorum. İyilik, iyilik getirir. Hayat felsefemiz de iyilik, iyiliktir olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.